İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün beşinci sınıf Fen Bilimleri dersimiz kapsamında İnsan ve Çevre, altıncı ünitemiz İnsan ve Çevreyi işlemeye başlayacağız. İlk olarak mikro defterimizi açtık. Evet, İnsan ve Çevre ünitemizin adı. İlk olarak biyoçeşitliliğe başlayacağız. Şuradan başlayalım. İnsan yani bizler ve çevre arasındaki ilişkileri inceleyeceğiz bu ünitemizde. Çevre tabii çok geniş anlamda yaşadığımız alan, bütün canlıların yaşadığı alan anlamında kullanacağız. Dünyada tek yaşamıyoruz biliyorsunuz. Mantarlar, mikroskobik canlılar, bitkiler ve hayvanlar bir bölgenin biyolojik zenginliğini oluşturuyorlar. Yani biyolojik zenginliğe birazdan değindiğimizde bunu tekrar söyleyeceğiz. Evet, bir bölgede yaşayan canlı türlerinin sayıca zenginliğine biyolojik çeşitlilik denir. Burada şuna dikkat edelim. Biyolojik çeşitlilik nedir? Bu çok önemli. Canlı türlerinin sayıca zenginliğine biraz önce saymıştım. Mantarlar, mikroskobik canlılar, bitkiler, hayvanlar. Bunların sayıca zenginliğine biyolojik çeşitlilik diyoruz. Bu canlılar bildiğiniz gibi belli ortamlarda yaşarlar. Bunlara doğal yaşam alanları diyoruz. Örneğin bir balık bir göl ortamında ya da deniz ortamında veya okyanus ortamında yaşamaktadır bildiğiniz gibi. Şimdi buradan devam edersek, yaşadığınız çevredeki biyolojik çeşitliliğin çok olması doğal zenginliklere sahip olduğumuzu gösterir. Ee, burada ne demek istiyoruz? Eğer yaşadığınız bölgede mantarlar, bitkiler, hayvanlar ve çok sayıda tür, çeşit bulunuyorsa siz çok zengin bir biyolojik çeşitlilik içindesinizdir. Bulunmuyorsa maalesef biyolojik e, olarak fakirsiniz demektir. Ülkemiz biyolojik çeşitlilik açısından oldukça zengindir. Neden böyle söylüyoruz? Ülkemiz çünkü iki farklı kıtada biliyorsunuz. Türkiye, Asya ve Avrupa kıtalarında yer alıyoruz ve çok değişik ekosistemlere sahibiz. Burada ülkemiz farklı ekosistemlerde derken önce şu ekosistemler tanımını da bir açalım. Belki onu fark edemeyen olabilir. Önce isterseniz habitatı da söyleyeyim. Canlıların yaşam faaliyetlerini en iyi şekilde gerçekleştirdikleri yaşam alanlarına habitat denir. Ne gibi yani? Beslendikleri, barındıkları, yaşadıkları o alana, o ortama Habitat diyoruz. Burada ise biz neydi? Ekosistemi açıklamaya çalışacaktık. Belli bir bölgede canlı ve cansız çevrenin karşılıklı ilişkileriyle meydana gelen sistemlere ekosistem diyoruz. Yani belli habitatlar var. Bu habitatlar arasında ilişkiler var. Canlı ve cansız bölgeler var. Bunların arasındaki ilişkiler var. İşte bu bütün sisteme ekosistem diyoruz. Ee, örneğin işte göl ekosistemleri var. E, mağara ekosistemleri var. Orman ekosistemleri var. Bunları biraz çoğaltabiliriz. Şimdi cümlemize geri dönecek olursak, ülkemiz biyolojik çeşitlilik açısından zengin dedik. Ülkemizde farklı ekosistemlerde yaşayan çok sayıda bitki ve hayvan türü bulunmaktadır. E, mantar türleri, mikroskobik canlılar da var. Tabii bunları da düşündüğümüzde gerçekten ülkemiz zengin. Ne demiştik? İki farklı kıtada yaşıyoruz. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Orman sistemlerimiz var, dağ sistemlerimiz var, akarsularımız, göllerimiz var. Biz Türkiye olarak o yüzden e, biyolojik zenginliğimiz, yani biyolojik çeşitliliğimiz fazla. Burada şuna dikkat etmek istiyorum. Sayıca zenginliğine biyolojik çeşitlilik denir diyor demiştik, dikkat ederseniz. Sayıca canlı türlerinin sayıca zenginliği. Yani yüz tane örneğin koyun var, bu mu daha zengin? Yoksa elli tane koyun var, elli tane inek var, bu mu daha zengin dediğimizde sayıları aynı ama zenginlik açısından bakarsak olaya, tür açısından bakarsak ikinci söylediğim daha zengin oluyor. Evet. Buradan devam edelim. Yapılan araştırma sonuçlarına göre Türkiye'de yüz yirmi memeli, dört yüz elliyi aşkın kuş, yüz otuza kadar sürüngen ve dört yüz elliyi aşkın balık türü yaşamaktadır. Bu ilk bakışta biraz az gibi gelebilir ama oldukça zengin olduğumuzu gösterir. Memeli hayvanlar bildiğiniz gibi inek, koyun, tavşan, kedi, köpek ve benzeri. Kuş türlerini zaten şu an saydığınızı duyar gibi oluyorum. Serçeleri sayıyorsunuzdur, kargaları sayıyorsunuzdur, güvercinleri sayıyorsunuzdur. yüz otuz kadar sürüngen var. Sürüngen deyince aklınıza değişik şeyler gelebilir. İşte kertenkeleler gibi. Ve dört yüz elliyi aşkın balık türü yaşamaktadır. Ee, tabii dört yüz balık türü deyince aklımıza hamsi gelmiştir sanıyorum. Ee, evet, hamsi gibi, kefal gibi değişik balıklarımız var. Ayrıca ülkemiz Avrupa kıtasında bulunan bitki türlerinin yüzde yetmiş beşine ev sahipliği yapmaktadır. Evet, bu bizim için çok önemli. Bütün Avrupa'yı düşündüğümüzde her dört farklı bitki türünün üçü Türkiye'de var. Bu bizim için gayet güzel. Bunu korumaya çalışmalıyız. Daha sonra nasıl koruyacağımızı ilerleyen dakikalarımızda işlemeye çalışacağız. Evet, devam edelim. Biyolojik çeşitlilik bakımından oldukça zengin olan ülkemizde özellikle bakalım neler varmış. Tarım, eczacılık, tıp, hayvancılık, ormancılık ve sanayi alanlarında kullanılan Türler önem kazanmaktadır. Örneğin hayvancılığı ele alalım. Ne yapıyoruz biz ülkemizde daha çok? E, keçi, koyun e, ve inek. Yani e, dana türlerimiz çok fazla yetişiyor. Neden? Bizim ülkemizin e, ekolojik durumu, e, iklim yapısı e, buna daha uygun olduğu için bu tarz hayvanları biz beslemeye çalışıyoruz ve ülkemizin e, ekonomisi açısından da geliştirmeye çalışıyoruz. Ormancılık da yapıyoruz. Tıp alanlarında da çalışmalarımız var. Tarımda zaten oldukça fazla çeşitlerimiz var. Yani buğday yetiştiriyoruz, değişik meyveler yetiştiriyoruz. Bu açıdan da zengin sayılabiliriz. Peki devam edelim. Hayvancılıkta ülkemizin doğasına uyum sağlamış sığır, koyun, keçi, tavuk gibi türler yetiştirilmektedir. Yani iklim yapımıza, işte bitki çeşit bitki olarak onları besleyebilmemize, hava şartlarına e, uygun, e, bize en uygun türler bunlar olduğu için sığır, koyun, keçi, tavuk bunlar yetiştirilmektedir. Balıkçılıkta da bildiğiniz gibi alabalık, levrek, kefal e, en önemli yetiştirme kaynaklarımızdan ve e, biyoçeşitliliğimizde de sayabileceğimiz balık türleridir. Peki devam edelim. Ormancılık alanında ülkemizde çam ve meşe türleri önemli bir yere sahiptir. Ülkemizde çam ve meşe türleri çok sayıda, biliyorsunuz ormanlarımız var. Sebze ve meyve alanında e, ahlat, acur, iğde, çitlenbik, alıç, hünnap ve mürdemik gibi biyolojik çeşitliliklerimiz var. Zenginliklerimiz var. Bazılarının da fotoğraflarını görüyoruz burada. Ekosistemlerde biyolojik zenginlik dünyayı yaşanabilir kılar. Ne demek bu? Şimdi sizin bir bölgede yaşıyorsunuz. E, doğru düzgün ağaç türleriniz yok. Doğru düzgün böyle hayvanlar yok, balıklar yok. E, orada pek yaşamak mümkün değil. Hem beslenme olarak düşünelim bunu. Yani e, örneğin sadece elma ağacı olduğunu düşünün yaşadığınız bölgede. E, sürekli elma yiyemeyiz herhalde. Ya da e, ne yapamayız? Beslenmemizde sorunlar çıkabilir. Eğer o bölgede çok fazla e, ormanlık alan, işte değişik ağaç türleri yoksa yine yaşamamız için biraz sıkıntı olacaktır. Hava temizliği açısından düşünebiliriz. E, ormanları, ormanlarda yaşayan hayvanlar açısından düşünebiliriz. Temizlik, güzellik, doğallık açısından düşünebiliriz. Kısaca ekosistemlerdeki biyolojik zenginlik dünyayı yaşanabilir kılar. O zaman demek ki dünyayı bir bütün olarak düşünürsek ülkemizdeki çeşitlilik de dünyayı çeşitli kılıyor. Özellikle bunu ilerleyen e, sayfalarımızda ya da testlerde buna dikkat edelim. Yani bir ülkenin Ekosistemlerindeki biyolojik zenginlik dünyayı da ilgilendiriyor. Sonuçta tek bir dünyada yaşıyoruz. Bizim havamız temiz olursa komşumuzun ya da yakınlardaki yerlerinde temiz olmasından bahsedebiliriz. Peki, temiz güzel bir doğaya sahip olmamızı, sağlığımızı korumamızı, ekonomik açıdan rahat etmemizi sağlar. Ne? Biyolojik zenginlik. Şimdi buraları tek tek açmaya çalışalım. Güzel bir doğaya sahip olmamızı hemen gözünüzün önüne getirin. Ee, ormanlarınız var, gölleriniz var, farklı böyle bozkırlarınız var, çayırlarınız var, yemyeşil kelebekler var. Şimdi bir kere güzel ve temiz bir ortam olmuş oluyor. Onun dışında sağlığımızı korumamızı, e biz oksijen soluyarak yaşayan bir canlıyız. Ve bizim için havanın e, kalitesi çok önemli. E, bitkiler e, ve diğer canlıların da olması bunu etkiler, olumlu etkiler. Eğer ekolojik zenginlik olursa o zaman sağlığımız açısından önemli. E, peki vazgeçilmez ekonomik açıdan e, biz ekmek yiyoruz, elma yiyoruz, et yiyoruz, işte değişik balık yiyoruz. E, bunlar eğer ekolojik açıdan e, biyolojik zenginliğe sahip değilsek ekonomik olarak da rahat edemeyiz. Bunu da e, etkileyen faktörler arasında sayabiliriz. Peki, ilerleyelim. Bir sonraki slaytımızda etkinliğimiz var burada. Önce etkinliği şöyle okumanız için bekliyorum çok kısa bir süre. Evet, beraber başlayalım. Birinci sorumuz. Ekosistemlerde bulunan canlıların sayıca zenginliğine ne denir? Biraz önce söylemiştik. Ne denir arkadaşlar? Evet, sizi duyar gibi oluyorum. Biyolojik çeşitlilik denir. Evet, sayıca zenginliği. Burada buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum tekrar. Sayıca zenginliğine. Peki nokta nokta keçisi, nokta nokta kedisi, nokta nokta kangalı bir şey hatırlattı mı size? Özellikle kangal nerede yetişir? Evet, Sivas'ta ünlü. Değil mi? Ülkemizin biyolojik çeşitliliklerine örnekler verelim. Başka böyle renkli renkli farklı gözleri olan bir kedimiz vardı. Hangi ilimizde alınıyordu? Evet, Van dediğinizi duyar gibi oluyorum. Van kedisi. E, bir de keçimiz var. Bunu bilmeyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ankara yöresinin keçisi çok ünlüdür, önemlidir. Hem ekonomik açıdan hem ekosistem açısından, biyolojik zenginlik açısından da e, Ankara'ya bir şeyler katar. Doğal olarak dünyaya da bir şeyler katar. Peki üçüncü sorumuza geldik. Ülkemiz Avrupa kıtasında bulunan bitki türlerinin nokta noktasına ev sahipliği yapar. Ne demiştik? Ülkemiz biyolojik açıdan çok zengin demiştik.
Ülkemiz Avrupa kıtasında bulunan bitki türlerinin nesine ev sahipliği yapmış olabilir? Yani burada oran olarak düşünelim. Yani kaçta kaçına? Dörtte üçüne, yüzde yetmiş beşine o şekilde bir e, cevap verebiliriz. yüzde yetmiş beşine de diyebiliriz. Dörtte üçüne de diyebiliriz. Bildiğiniz gibi aynı orana karşılık gelmektedir. Bu da Avrupa'da ne kadar e, şu an için iyi durumda olduğumuzu gösteriyor. Umarım daha da iyi duruma geliriz. Ha, burada e, daha da iyi duruma gelmek demişken ne yapmamız lazım o zaman? Yani bu biyolojik çeşitliliğimizi e, daha da iyi yapmak için böyle bir düşünelim. Acaba daha düzgün kentleşsek, e, daha çevreyi az kirletsek, e, bunları yapsak, böyle ağaç diksek, doğaya yardımcı olmaya çalışsak, e, nesli tükenmeye başlayan hayvanların ne yapsak, onları koruma altına alsak gibi gibi böyle şeyler yaparsak ne olur? Bu zenginliğimiz devam eder. Gelelim dördüncü soruya. Bir ülkenin biyolojik çeşitliliği aynı zamanda nokta nokta biyolojik çeşitliliğidir. Neyi etkiler demiştik bir ülke? Örneğin Türkiye dünyanın e, havasını da etkiler, dünyanın biyolojik çeşitliliğini de etkiler. O zaman bir ülkenin biyolojik çeşitliliği aynı zamanda dünyanın biyolojik çeşitliliğidir diyebiliriz. Peki gelelim beşinci soruya. Ee, çöllerde ve kutuplarda biyolojik çeşitlilik. Düşünelim burada ne soruyor acaba? Çöl, kutup. Düşünelim bir orman ekosistemi düşünelim. Neler var? İklimi nasıl? Bir çöl ekosistemi düşünelim. Neler var? İklimi nasıl? Şartları nasıl? Ee, çevresi nasıl? Kutupları düşünelim. İklimi nasıl? Evet. Yani kısaca çöllerde ve kutuplarda iklim açısından özellikle sıkıntılı durumlar var. Biyolojik çeşitlilik de buralarda o zaman ne olmasını bekleriz? Çok az olmasını bekleriz. Yani çöllerde ve kutuplarda biyolojik çeşitlilik azdır diyebiliriz. Peki geldik son etkinliğimize. Okyanuslarda ve yağmur ormanlarında biyolojik çeşitlilik ne diyeceğiz acaba buraya? Okyanus düşünelim, yağmur ormanları düşünelim. Tabii yağmur ormanları deyince böyle bir sürü ağaçlar, bitkiler, çeşitli e, hayvanlar, böyle bir, çok büyük bir biyolojik çeşitlilik aklınıza geliyordur sanıyorum. Peki okyanuslar deyince sadece su gibi mi düşünmeliyiz acaba? Yani nasıl düşünmeliyiz? Okyanuslar, okyanuslar değerli arkadaşlar çok büyük su kütleleri, İçerisinde çok değişik bir su bitki türleri var. E, değişik e, balık türleri var. Doğal olarak ekolojik açıdan e, çok çeşitliler. Doğal olarak buna ne dememiz gerekir sizce? Fazladır dememiz gerekir. Okyanus ve yağmur ormanlarında biyolojik çeşitlilik fazladır diyebiliriz. Ve ilerleyelim. Bir sonraki etkinliğimize geldik.
Hep beraber okuyalım. Arılar yeryüzünden kaybolursa insanların yalnızca dört yıl ömrü kalır. Albert Einstein. Albert Einstein duymuşsunuzdur. Ünlü bir matematikçi. Çoğu kişi onu fizikçi zanneder. Devrinin çok ötesinde ünlü bir matematikçidir. Fizik alanında da çok çalışmaları var. Çok değerli, zeki bir insan. Ne demiş? Arılar yeryüzünden kaybolursa insanların yalnızca dört yıl ömrü kalır. E ben burada kişisel görüşümü de söyleyeyim. Yani bence birkaç yılı, iki yılı kalır gibi geliyor bana. Bu biraz tabii yorumsal cümle. Albert Einstein'a da tabii saygı duyuyoruz. Çok zeki, büyük bir bilim adamı. Şimdi arıların yok olması sonucunda oluşabilecek durumları düşünün. Önce hep beraber düşünelim. Neler olabilir acaba? İşte arılar yok olduğu için e, ülkemizin, yani o yok ol, bütün dünyada yok olduğunu düşünüyoruz tabii şu an. Ne yapalım? Dünyada bir tür hayvan eksildi. Sanki böyle çok azmış gibi. Hani binlerce, on binlerce tür var, bitkiler var, mikroskobik canlılar var, mantarlar var, insanlar var, hayvanlar var. Sanki çok az bir şey olur gibi geliyor. Ama arıların ne yaptığını düşünürsek, e, geçmişteki konularımızı hatırlarsak, arılar bitkilerin üremesinde çok önemli rol sahibiydi. Hatırladık mı? Evet, çok önemli rol sahibiydi. Tozlaşmaya yardımcı oluyorlardı. Yani bitkilerin üremesine yardımcı oluyorlardı. E, o zaman hani çiçekten çiçeğe gezer, bir çiçekteki poleni diğer çiçekteki e, ilgili bölüme taşırlar. O zaman acaba bunlar olmazsa Einstein dört yılda ölürüz diyor. Ben de birkaç yıl diye tahmin ediyorum veya üç yıl dört yıl neyse. O zaman çok önemli bir şey. Arıların yok olmaması lazım. Cevabımızı açıp okuyalım beraber, tartışalım bunun üzerinden. Arılar dünya üzerindeki biyolojik çeşitliliğin en önemli unsurlarındandır. Tabii ki her hayvan, her canlı hepsine değer veriyoruz. Hepsi bizim için önemli, hepsi çok önemli. Fakat diğerlerini çok etkileyenler, o zaman onlar daha önemli olmalı. Yani bir tür yok olduğunda bir iki türü etkiliyorsa durum farklı olur. Ama bizim en önemli besin kaynaklarımızı etkiliyorsa, e, insanların, hayvanların, o zaman bu çok daha önemlidir. Demek ki en önemli unsurlardan biri arılarmış. Neden acaba? Çiçekli bitkilerin tozlaşmasında arıların etkisi yüzde doksan beşin üzerindedir. Yani neredeyse tozlaşma olayının hepsi neredeyse diyelim e, arılar üzerinden oluyor. Başka türlü nasıl olur? Rüzgarlarla olur. İnsanların işte koluna, bacağına, elbisesine biz piknik yapmaya gittiğimizde oradan biz yardımcı oluyor olabiliriz. İşte bazen e, sel kötüdür ama sel alır gider, o sırada belki sel taşıyabilir ama bunlar yüzde üç beşi aşmamaktadır. Buradan da gördüğünüz gibi yüzde doksan beş arılar yapıyor bunu. O zaman arıların yok olması durumunda çiçekli bitkiler üreyemeyecekler ve sonunda üreyemeyince ne olacaklardır değerli arkadaşlar? Yok olacaklar. He, şimdi o zaman arılar olmayınca bu sefer çiçekler de e, birkaç yıl içinde yok oldular. O zaman çiçeklerin yok olması bizi ne yaptı? Çiçekli bitkilerin meyvelerinin oluşmaması ve dünyadaki besin miktarının azalmasına neden oldu. Zaten şu an sekiz dokuz milyar insan var. Hani biliyorsunuz açlık da e, bazı kıtalarda söz konusu. Zaten hani besin kendini anca idare ediyor. Bir de bu olay olursa o zaman bu olay sonucunda birkaç yıl içinde dünyadaki yaşamın burada bitecektir demiş. Çok iddialı bir cümle ama yani çok zor duruma düşecektir diyelim. Yani bitecek, hemen hemen bitecektir diyebiliriz. Evet. Evet değerli beşinci sınıflar, değerli öğrencilerim, bugünkü e, dersimiz bur- buraya kadardı. Devamını e, daha sonra tekrar e, benden dinleyeceksiniz, izleyeceksiniz diyelim. E, hepinizi e, özledik. Onu da burada belirtelim dersimizin sonucunda. Bu videoyu dikkatle izlemenizi, anlayamadığınız yerler olursa yine e, WhatsApp üzerinden bana ulaşmanızı rica ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.